Sen bunu YouTube'ya mı göndereceksin Ada?
Hayır.
Aha.
Abi. Atar mısın bir bana?
Evet. Bugün FNAF oyunu. Allah belanı. Allah belanı, iyi gezi burada. Adacım bunu YouTube'a at, tamam.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, bugün FNAF oynuyoruz. Allah belanı bitiyormuş.
Hmm.
Hangisi geldi?
<laughs> Çok.
Aha, Bonnie Bonnie Bonnie. Bonnie.
Bana mi? Abi.
Onun adı Bonnie.
Hı.
Maskeden kaçıyor gidiyor. Aa, Mangle'da. Mangle'da gidiyor. Maske. Dur.
Dedim.
Oo.